Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hızlı bir şekilde e, piyasalara bir genel bakış yapalım. Dün detaylı bir analiz paylaşmıştım ve e, döngüsel yapıya göz atmıştık. Bugün ilk hareketler başladı diyebilir miyiz? E, onlara bir bakalım. Dolar grafiği ekranımızda. E, buradaki sarı bölgeden kurtulduktan sonra, yani karar bölgesinin altına indikten sonra e, altı seksen ikiye kadar sarkışları beklediğimizi, altı doksan dördün destek olduğunu, ilk destek olduğunu belirtmiştik. Buradan e, sarkışlardan sonra geri dönüşlerde bu sarı bölgeye girmeye çalışırken e, trendten direnç görecekti. Burası da yedi sıfır beş. Yani oraya kadar e, gelen ataklar yedi sıfır beşe e, gelmeden veya yedi sıfır beşte tepkiyle karşılaşabilir. E, yedi sıfır beşin aşılması demek zaten tekrar bölgesine dönmeye çalışması anlamı taşıyacak. Ve o zaman yedi sıfır dokuz yedi on sekiz gündeme gelebilecek. Ama şu an için yedi sıfır beş ve bu tabii düşen bir trend çizgisi olduğu için her seferinde aşağıda karşılayacak ve fiyatı aşağı doğru baskılayacak bir şekilde. Asıl e, yükseliş için şu trend, e, yükselen trend çizgisine kavuştuğu yer önemli olacak. Zamana e, bağlı olarak da buraya kadar gelir mi? Gelirse de buradan destek aldığını gördüğümüzde, bu yükselen trend çizgisinden destek aldığını gördüğümüzde e, güçlendiği anlamı taşıyacak benim tarafımda. E, Euro Türk Lirası yine aynı şekilde bu, bu bölgelerden destek bulabileceğini ve sekiz yirmi altıya kadar en fazla bir çekilme olabileceğini belirtmiştik. E, sterlin dolar yine e, benzer şekilde e, dokuz elli bir ve dokuz kırk ikiden bahsetmiştik. Şimdi o da destek bulmaya çalışıyor. Tabii bunlar tepki yükselişleri, asıl trendler değil. Bu sürecin devamında zaten kendisini gösterecek. E, bakalım bu, bunlar trend e, başlangıçları mı yoksa dönüşler tepkiyle sınırlı mı kalacak, ona bakacağız. Ons altında çok ciddi bir geri çekilme oldu e, ve bin sekiz yüz on desteği de kırılarak bin yedi yüz doksan dört desteğinde daha evvel de e, destek bulduğu yeri e, tekrar yoklamış oldu. En altta bu trendin başladığı otuz Kasım'daki e, dip olan e, bin yedi yüz altmış bir desteği var. E, o bölgeye gelmeden bin yedi yüz yetmiş beşte de yine destek var. E, bin yedi yüz doksan dört desteği şu anda korumaya çalışıyor. Eğer e, bunlar e, bin yedi yüz doksan dört koruyamazsa aşağıda bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz altmış bire dikkat edeceğiz. bin yedi yüz altmış biri gördüğünde e, ikili dip e, olup olmayacağını e, takip edeceğiz. En altta da E, grafiğin uzun zamandır takip ettiğimiz ve bin yedi yüz elli dört e, sınır bölgesi olan destek var. bin yedi yüz elli dördün üstü yükseliş, altı düşüş bölgesiydi. Şimdilik e, hala bin yedi yüz elli dördün üzerinde ve bu süreci bu bölgelerde biraz daha e, böyle hafif atlatarak geçirirse, e, özellikle e, yarın ve e, hafta kapanışını e, doğru yerlerde en azından bin yedi yüz doksan dört üzeri bin sekiz yüz on seviyelerinde yaparsa çok daha olumlu olacak diyebilirim. Ons gümüş e, biraz toparlanmaya çalışsa da o da yeniden yirmi altı yetmiş dokuza e, çekildi. Ons gümüş aslında e, düşüş göreceği zaman biraz toparlanıp yukarı çıkıyor ki kendisine yer açıyor. Bu, bu da ons gümüşün e, biraz daha diri durmasını sağlıyor. Yoksa yirmi altı yetmiş dokuzu kırması gerekirdi eğer buralarda yakalansaydı. Ve bu da yirmi, yirmi altı sıfır iki yirmi beş yetmiş sekizi görmesi anlamı taşıyacaktı. Halen riskleri bitmedi. on yedi Şubat e, ve on dokuz Şubat döngüleri önümüzde. Orayla birlikte en fazla e, yirmi altı sıfır iki ve yirmi beş on iki seviyelerine kadar çekilmeler normal olacak. E, ama yirmi altı yetmiş dokuz kırılmadığı sürece de güçlü durmaya devam edecek diyebilirim. E, gram Türk lirası e, aşağıdaki e, üç yüz doksan üç desteğine kadar geldi sayılır e, ve buradan e, destek olarak dört yüz dörde tekrar yükseldi. E, dört yüz onun üzerinde dört yüz on sekiz direncini aşmadığı sürece üç yüz doksan üç ve üç yüz seksen üç bölgesinden e, destek bulmaya ve buralarda dip yapmaya çalışacak. Tabi burada doların e, yukarı atağı tepki yükselişi e, bunu destekledi. Çünkü ons altın zaten e, aşağı sarkmıştı. Sarkmaya da devam ediyor. O nedenle e, dolar Türk lirası toparlandığı zaman gram altın çok daha çabuk toparlanıyor. Yani dolarda dipler yakın diyorsanız gramda da yakın diyebilirsiniz. E, gram gümüş içinde beş doksan dört tekrar görüldü. beş doksan dört desteği ciddi destek biliyorsunuz. Burası kırıldığı anda beş altmış üçe kadar olan bölge, hatta beş yetmişe kadar olan diyelim. beş yetmişe kadar olan bölge aktif olacak ama beş doksan dörde her geldiğinde buradan destek bulup tekrar altı on sekize yönelmesi e, gücünü koruduğu anlamı taşıyor. Bu da iyi. E, rasyo e, hala gümüşten yana, e, orada bir değişiklik yok, geri dönüş de yok. E, platin e, bin üç yüz sekiz üzerinde kalıcı olamadı. E, demiştik ki bin yetmiş aşıldığı sürece ana hedef bin üç yüz sekiz. Orayı gördü. E, bin beş yüz, bin yüz elli bir e, desteği ve bin iki yüz on dört desteği var altta. E, bin iki yüz on dört eğer korursa tekrar bin üç yüz sekize e, ulaşarak orayı aşmaya çalışacaktır. E, koruyamazsa da bin beş yüz, bin yüz elli bire tekrar dönmek isteyecek ama bin üç yüz sekizin üzerinde kaldığı sürece e, platinin ana hedefi e, orta uzun vade olarak bin beş yüz kırk yedi olacak. Önünde de bin dört yüz üç ve bin dört yüz altmış altıda dirençleri olacak diyebilirim.
E, Palladium e, yine bakalım. Palladium buradaki e, çemberden direnç görmüştü ve aşağı sarkışlar başladı. E, burada şu düşen trend çizgisine dikkatinizi çekmek istiyorum. Burası da yine destek oluyor zaman zaman. Ama e, şu çember e, direnç olarak çalışacaktır bir süre. Her geri gelişte bu çember e, iki bin dört yüz otuz üçe gitmeyi engelleyebilir. Ama her durumda iki bin yüz altmış dokuz ile iki bin dört yüz altmış üç arasındaki bu uzun e, süreli kanal hala devam ediyor. D X Y toparlanmaya başladı. doksan otuz dördün üzerine tekrar çıkıyor. Buradaki düşen trend çizgisini de e, aşarsa doksan iki ve doksan dört hedefleri hala duruyor. Bu da tabii Euro dolar paritesini tekrar aşağı sarkı, e, gönderdi. bir yirmi bir otuz sekiz kırıldı e, ve tekrar e, bir yirmi desteğine yöneliyor. Buranın altı da e, bir on dokuzlara kadar e, bir e, bölgeyi işaret ediyor. bir on sekiz e, hatta bir on sekiz elli bir on dokuz seviyelerine kadar bölgeye işaret ediyor. Bu trendin sarı bölgenin e, sınırları. E, sterlin dolar da e, yine yukarıda e, karar bölgesini bir otuz sekizi aşmıştı. Fakat e, D X Y'den kaynaklı olarak tekrar o da geri karar bölgesine geldi. Buradan geri gelirse bir otuz altıya orayı kırmaya çalışacaktır. E, kırarsa da başarılı olursa da tekrar e, bir otuz altının altındaki seviyeler bir otuz dörde kadar olan seviyeleri ilk etapta takip ederiz e, diyebilirim. E, Bitcoin e, bugün elli bin dolar e, seviyesine kadar ulaştı. Fakat hala e, kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuz üzerinde günlük kapanış görmediğimiz için e, grafik hala geçerli. E, grafiğin tepe hedefi kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuzdu. Eğer burayı aşarsa e, gelmek isteyeceği yer e, şurası olacaktır. Bunu daha önceki analizlerde de belirtmiştik. E, altmış bir bin dört yüz on seviyesine kadar, e, pardon şunu biraz daha çekmem gerekiyor. Şunu da birleştireyim. altmış bir bin kırk beş seviyesine kadar e, bir bölge aktif olacak. kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuz üzerinde kalırsa, ama görüntü itibariyle kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuz üzerinde kalamadığı sürece karar bölgesine dönme potansiyeli var. Bu da neresi? kırk bin dört yüz seksen altı ve kırk bir bin dokuz yüz doksan üç e, karar bölgeleri. Buranın kırılması otuz sekiz bin yüz otuz yediyi gündeme getirecek ama şu an için kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuz üzerinde kalıcılık sağlanır mı sağlanmaz mı? Bunu takip ediyor olacağız. Analizde, dünkü analizde de belirttiğim gibi bu riskli dönem kriptolar için de çok etkili olacaktır. O yüzden kripto tarafına da aşırı dikkat etmekte fayda var diyebilirim. Çünkü paranın aktığı kaynaklar ve hedeflerinde tavan yaptığı yerler piyasa oyuncuları için kar al seviyeleri olabilir. O nedenle dikkat etmekte fayda var. Bu, bu döngülerin de bu etkisini kullanabilirler. Burada sert geri çekilmeler yaşanabilir. Kalıcı olur mu olmaz mı? Tekrar yeniden yukarı çıkar mı? kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuz üzerinde kapanışlar gelir mi? Bunları hep birlikte takip edeceğiz.
Ethereum e, kararsız mumlarla hala devam ediyor bin sekiz yüz sekiz altında. O da bin dört yüz altmış dört bin altı yüz otuz dörde kadar bir geri çekilmeler yaşayacaktır. Orayı kırarsa eğer bin iki yüz otuz yedi bin yüz doksan bire gelmeye çalışacak. Yukarısı ise iki bin yüz altmış ikiye kadar bir bölge ama bin sekiz yüz sekiz üzerinde e, kalıcılık olması gerekiyor ki yukarıya gidebilsin. E, Litecoin karar bölgesinden döndü. iki yüz otuz iki yüz otuz beş bölgesi karar bölgesi. Biliyorsunuz bu mavi bant her seferinde gelen fiyatı geri çeviriyor. Çünkü burada bir karar alanı e, hesaplaması var. Buraya geldiği zaman e, oyuncular ya kar alıyorlar ya da bekleyip aşmasını e, bekliyorlar. Ve burada da yine iki yüz otuz aşılamadı. E, tekrar geri çekildi. iki yüz dört seviyesine. iki yüz dört kırılırsa da e, yüz altmış dokuza kadar e, ve yüz elli beşe kadar olan bölge aktif olacak diyebilirim. E, bir de yine X R P'ye bakalım. X R P e, o da tekrar karar bölgesine geri dönmüştü ama onu da kırdı. E, sıfır altmış biri aşamadı, devam edemedi. Bunun çekilmeye yapabileceği yerler e, karar bölgesinin altında kaldığı sürece e, elli seksen yedi idi, gördü. E, kırk dört elli sekiz ve otuz sekiz yetmiş dokuz e, seviyeleri hala gündeminde olur. Hatta otuz iki elli dokuz da gündeminde olur. E, bu karar bölgesi üzerinde kalıcılık olmadığı sürece, yani altmış beş üzerinde kapan, kapanışlar görmediğimiz sürece bu bölgeler gündeminde olacak diyebilirim. Yarınki döngü hareketleri için, bugün etkilerini yer yer gördüğümüz döngü hareketleri için dünkü videoyu tekrar izlemenizi öneririm. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar.